Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için patatesli börek hazırladım. Bu tarif işinizi o kadar çok kolaylaştıracak ki sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hamuru elinizden akıp gidecek kıvamda, özel iç harcıyla muhteşem lezzet oldu. Deneyenlerden tam not aldığım tarifimdir. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Hemen bu lezzetli böreğin tarifine geçiyorum. İlk olarak patatesleri haşlamakla başlıyorum. Hemen ardından ılık 3 su bardağı su ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kuru maya ekledim. Unu azar azar ekliyorum. Hepsini ekledikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Ben yumuşak hamur hazırladım. Üzerini kapatıp 1 saat dinlendiriyorum. Bu arada patatesleri kontrol edelim, pişmiş mi? Patatesleri bu şekilde hazırladığımız zaman çok lezzetli oluyor. Eğer su ayarını iyi ayarlarsanız kabuğunu soyup da haşlayabilirsiniz. Doğrama işlemi bittikten sonra hemen kavuralım. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı salça ekledim. Üzerine doğradığım patatesleri ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı karabiber, 1,5 tatlı kaşığı toz biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz ekleyip bu şekilde kavuruyorum. İç harcı çok önemli. Güzel kavurursak, baharatları güzel eklersek çok lezzetli olur. Ben iç harcını hazırladım. Hemen soğumaya bırakıyorum. 100 gram tereyağını eritip 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip soğumaya aldım. Hamur mayalandı. Hemen bezeleme işlemini yapabiliriz. Ben 16 beze hazırladım. İsterseniz daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Bezeleri küçük küçük açıp soğuttuğum tereyağının üzerine ilave ediyorum.
Hepsi bitti. 10-15 dakika dinlendirmeye aldım. Artık börekleri hazırlamaya başlayabiliriz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İç harcını daha çok da ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlıdır. Ama 1 yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Hepsini tek tek yapıp kenara alıyorum. Tepsiniz büyükse hepsi bir tepsi olabilir. Benim tepsi küçük olduğu için 3-4 tanesini de borcamda pişireceğim. Bu şekilde patatesleri ekleyip gül şeklini veriyorum. Bu börekte istediğiniz şekillerde verebilirsiniz.
Ben hepsini hazırladım. 180 derece fırına sürebiliriz. Üzerine bir yumurta sarısı ve çörek otu ekledim. Ben 180 derece fırında pişirdim. Börekler pişti, nar gibi görünüyor. Gerçekten çok güzel oldu. Çok lezzetli bir börek. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Asla bayatlamaz. 3-4 gün tüketebilirsiniz ve fırında tekrar kahvaltılarda ısıtabilirsiniz.
Sizlere şöyle bir de yakından göstereyim. Üzeri çıtır ve içi yumuşak olan muhteşem börek. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.